Arkadaşlar selamlar. Probumuzun kablosu koptu. Bunu nasıl tamir edebileceğimizi sizlere anlatmaya çalışacağım. Göreceğiniz gibi kablomuzun ucu sanki içine bakır koymamışlar. Bu kadar ince arkadaşlar. Bu en ucuz prob kablolarından biri. Çöpe atmamak için tamir etmeye çalışıyoruz. Ufak bir iki hareketle bu işi çözebileceğimizi umuyorum. Başka bir kablo getirdim. Onun ucunu açıyorum. Gördüğünüz gibi bunun içinde bayağı bir bakır kablo var. Onları kıvırıyorum arkadaşlar biraz. Şimdi prob içine bunu yerleştireceğim. Probun kendi kablosunu da buna ekleyerek hazırlamaya çalışacağım. Makasla kabloyu kestim. Şimdi bu ucunu da açalım. Nasıl yapacağımızı anladınız sanıyorum. Değişik ürünlerinizi bu şekilde tamir edebilirsiniz. Arkadaşlar elektrik kablosu bağlarken mutlaka çok iyi şekilde sıkıştırıyoruz. Evet, probun içine kabloyu yerleştiriyoruz. Şurası da çok güzel oldu sıkı durması açısından. Ve üzerine sıcak silikonla dolduracağım. Değişik materyaller kullanabilirsiniz. Ben daha önce ısıttığım sıcak silikon tabancasıyla bu işlemi yapacağım. Probun öbür ucu da aynı şekilde aslında. Onu videoda göstermemişim. Tekrar sıkıyoruz. Arkadaşlar sıcak silikon, dikkat edin elinize yapışmasın. Ben makasla biraz düzelteceğim. Ondan sonra elimle düzeltebilirim. Gördüğünüz gibi.
Bir iş yaparken başka bir sıkıntı çıkartmamaya çalışıyoruz. Şimdi probumuz hazır. Ölçü aletimizi buzzer konumuna getiriyoruz ve deniyoruz. İşte bu kadar. Teşekkür ediyorum.